Merhaba, iyi günler. Ben Cenk Çetin. Hello, good days, I am Cenk Çetin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden ve daima. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden ve daima. Salut. Allah Allah, tövbe tövbe estağfurullah. Merhaba, hello, hello, Odrabin, Kalimera, Privet, Doktor, Guten Tag. Hola, hola, namaste, ni hao, konnichiwa, bonjour, shalom, şevbaş, tövbe tövbe estağfurullah. Kur'an okumamak iyiliği, güzelliği emir ederim. Kötülüğü, çirkinliği yasaklarım toplumda kardeşim. on beş bin iki yüz altmış, on beş bin iki yüz altmış bir, on beş bin iki yüz altmış iki, on beş bin iki yüz altmış üç, on beş bin iki yüz altmış dört, on beş bin iki yüz altmış beş, on beş bin iki yüz altmış altı, on beş bin iki yüz altmış yedi, on beş bin iki yüz altmış sekiz, on beş bin iki yüz altmış dokuz, on beş bin iki yüz yetmiş, on beş bin iki yüz yetmiş bir, on beş bin iki yüz yetmiş iki, on beş bin iki yüz yetmiş üç, on beş bin iki yüz yetmiş dört, on beş bin iki yüz yetmiş beş, on beş bin iki yüz yetmiş altı, on beş bin iki yüz yetmiş yedi, on beş bin iki yüz yetmiş sekiz, on beş bin iki yüz yetmiş dokuz, on beş bin iki yüz seksen, on beş bin iki yüz seksen bir, on beş bin iki yüz seksen iki, on beş bin iki yüz seksen üç, on beş bin iki yüz seksen dört, on beş bin iki yüz seksen beş, on beş bin iki yüz seksen altı, on beş bin iki yüz seksen yedi, on beş bin iki yüz seksen sekiz, on beş bin iki yüz seksen dokuz, on beş bin iki yüz doksan, on beş bin iki yüz doksan bir, on beş bin iki yüz doksan iki, on beş bin iki yüz doksan üç, on beş bin iki yüz doksan dört, on beş bin iki yüz doksan beş, on beş bin iki yüz doksan altı, on beş bin iki yüz doksan yedi, on beş bin iki yüz doksan sekiz, on beş bin iki yüz doksan dokuz, on beş bin üç yüz, on beş bin üç yüz bir, on beş bin üç yüz iki, on beş bin üç yüz üç, on beş bin üç yüz dört, on beş bin üç yüz beş.
Bak ha o deniz var. Bazen şey çekiyor ya. Hem de dört tane. İki vardı var, iki oldu ama başka arasında bak. Sadece sefersin yeter. Diğer günde
Tövbe tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi günler diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Merhaba. I am wishing good days to all of you with love and respect. Goodbye. İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, Davut, İshak, İsmail, Yakup, Yahya, İlyas, Ad, Semud, Nuh, Lut, Hud, Havva, Adem, Meryem, Süleyman, Elyasa, Muhammed, Ahmet, tövbe tövbe estağfurullah. Allah'ım. Salat, Allah Allah, tövbe tövbe estağfurullah. İyi günler diyorum, kolay gelsin. İnşallah, inşallah, maşallah, maşallah. Allah.